Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olan herkese önceden teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Geçelim analiz videoma arkadaşlar. Senden Daha Güzel dizisinin yeni bölümünde Efsun Emir'in dürüstlüğü sayesinde ona karşı olan güveni artacaktır. Fakat Sevda'nın klinikte işe başlayacak olması Efsun'u rahatsız edecektir. Her ne kadar Emir ve Sevda boşanmış olsalar da Sevda duygusal olarak Emir'den kopmadığı için Efsun'un Emir ile arasındaki bağı kıskanacaktır. Hastalığı yüzünden Emir Sevda ile ilgilenecektir. Efsun da Sevda'nın hastalığını öğrenip ona üzülmeye başlayacaktır. Efsun Emir'in ona aşık olduğuna emin olacaktır. Diğer yandan Efsun Pervin'i affetmek istemese de annesini kaybetme korkusuyla karşı karşıya kalacaktır. Ve bu durum onu affetmesine neden olacaktır arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.